Merhabalar, herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum değerli dostlarım. Bugün büyü hakkında sizlerle konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz insanlık tarihiyle başlayan bir günümüzde de her açıdan devam eden ve muhtemelen kıyamete kadar devam edecek olan büyü, sihir her zaman, her devirde olduğu gibi bu devirde de devam ediyor. Değerli dostlarım, kesinlikle işte benim hayatımda asla büyü olmayacak, hiç kimse bana büyü yapamaz, işte büyü batıldır, ben büyüye inanmıyorum diyen kişilere katiyen inanmayın. Çünkü büyü zaten Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Madem ki büyü yoktur, neden o zaman Kur'an-ı Kerim'de büyü iptale ilgili ayetler mevcuttur? Veya bununla ilgili sureler inmiştir. Ne yazık ki büyü sihir en parlak dönemini Babil'de ve bugünkü yani Irak topraklarında Kaldinler devrinde yaşamıştır ki o devirde Kandiller geçimlerini bu yoldan sağlarlardı. Ve bu yolla cahil halka çok enteresan, hatta olağanüstü gibi e, görünen e, riyazetler yapılarak e, çeşitli e, metallerle, ay, güneş ve yıldızlarla kurdukları irtibat, onlardan aldığı güç ve destekle yaptıklarını söylerlerdi. Değerli dostlarım, onlar gök bilimleri ve astronomi konusunda gerçekten o dönemin şartlarına göre çok ileri bir düzeyde bir bilgi sahibi olmuşlardı. Gerçekten yapılan büyünün bu gök gezegenleriyle yakından alakası vardı. Birisini etkilemek için o kişinin tesiri altında doğduğu gök gezegeni, onun ismi ve anne ismini tespit edip o gezegenin eşref bir saatinde gereken dua, vefk, tılsım, ayet-i kerime artık her ne varsa yazılıp o devirdeki bazı kimseler bu konuda çok aşırı giderek bu gezegenleri sanki kendi yönlendiriyormuş gibi havasına girmeye, olduğuna inanmaya ve etrafındakileri de inandırmaya çalışmışlardır. Ve yapılan hemen hemen bütün tılsımları, bütün büyüleri bir şekilde tut, tutuyordu değerli dostlarım. Onların tabii ki bu inancı belirli bir zamandan sonra onların yoldan çıkmasına ve sapıtmasına vesile olmuştu. Mesela hayır ve iyilik için Müşteri Mars gezegeninin eşref saati, başkalarına kötülük yapmak ve zarar uğratmak, bağlamak gibi konularda ise biliyorsunuz bütün muhabbet işlemleri zuhal saatinde yapılıyor. Satürn gezegeni tabiat olayları, salgın hastalıklar, savaşlar vesaire uğursuzlukların Merih denilen gök gezegenlerin kendi tesiriyle meydana geldiğine inanıyorlardı. O e, bahsettiğim zamanda. Kısacası tüm kainat olayları gök gezegenleri sayesinde meydana geldiğine inanmaları belirli bir zamandan sonra onların yoldan çıkıp sapmalarına vesile oldu. Ay ve güneş yıldızlara ve gök gezegenlerine tapmaya başlamışlardı o dönemlerde. Bir E, büyü ve sihir gibi konulardaki işlemlerde bu gezegenlerin adına putlar yapıp ve putlara dahi tapmaya başladılar. Efsun ve ayinler düzenleyerek oldukça aşırıya gidiyorlardı. Daha sonraki zamanlarda bu milletin böyle bozuk ve küfre götüren bu akidelerini değiştirmek ve hidayet yolunu göstermek amacıyla hidayet rehberi güneşi olarak Yüce Mevla tarafından İbrahim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gönderildi. Fakat onlar İbrahim ile mücadele ederek bildiklerini okumaya devam ettiler. Ancak çok az bilinen bir kısmı İbrahim aleyhisselam ataya kadar uğraştılar. Fakat Yüce Mevla gönderdiği elçiyi korudu ve ateşe emir vererek gül bahçesine dönmesini talep etti. Değerli dostlarım, Firavun'un büyücülük zamanına gelince biliyorsunuz bu amansız büyücülük mücadelesinden sonra büyünün yaygın olduğu diğer bir belde ise herkesin bildiği gibi Mısır. Mısır'da Firavun ve taraftarı büyü ve sihirbaz konularında çok ileri bir düzeyde eğitim almışlardı ve halen üç bin yıldan beri süregelen Firavun ve Büyücüleri adlı kitaplar günümüzde dahi halen matbu bir şekilde satılmaya ve büyücüler arasında rağbet görmeye devam ediyor. Ee, Mısır'da büyü ve sihirle ilgili sihirbazlarla Firavun ve Firavun ile Musa arasında geçen olaylar amansız mücadeleler ile Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in çeşitli ayetinde zaten anlatılmaktadır değerli dostlarım. Ondan dolayı hiç kimse bana büyü yapılamaz, ben işte büyüden etkilenemem diye bir şey yok. Büyü de var, sihir de var, tılsım da var, vefk de var. Ee, önemli olan insanların bunu kendi amaçları için kullanmasıdır. Yani şerri şer için de yaparsınız mutlaka yerini buluyor. Onun haricinde muhabbet için de yaparsınız yerini buluyor. Kötülük için de yapıyorsanız yerini buluyor. Tabii ki ancak Allahu Teala dilerse bu büyüler veya sihirler kendi yerlerini buluyorlar. Bu tabii ki büyü ve sihirden kurtulmakla ilgili olarak genel olarak vefkler, onun haricinde tılsımlar, ayet-i kerimeler var. Ve tabii ki bunlara esmalar da dahildir değerli dostlarım. Peki büyülü olup olmadığımızda zaten daha önceki videolarımda ben sizlerle paylaştım. Büyü olan bir insanın kesinlikle hayatı hiçbir şekilde yoluna giremez. <clears throat> Onun haricinde evlenemez. Veyahut da ne yaparsa yapsın nasibi kısmeti kapalıdır. Ve devamlı bir unutkanlık halindedir. Baş ağrısı inanılmaz derecede çoktur. Beş parmağını mum yapsa da insanlar için hiçbir ifade ne yazık ki görmüyor. Bu büyüden, sihirden İsterseniz ona uygun ayetleri yazıp üzerinizde taşıyacaksınız ya da isminin vefkini mesela örneğin sihir iptal eden e, ayet kelimeler ve bununla ilgili esmalar var. Bunların vefklerini yazıp suda belirli bir süre beklettikten sonra isterseniz suyunu içip sihir ve büyüden kurtulabilirsiniz. Veyahut da e, eğer ki bunu yapamıyorsanız o zaman İhlas Suresi, Felak ve Nas. Her akşam ile yatsı arasında bunları kırk bir defa okuduktan sonra ve buna kırk bir gün devam ettiğiniz müddetçe Allah-u Teala'nın izni ve bereketiyle sihir ve büyüden kurtulmuş olacaksınız. Bunun haricinde e, Fetih Suresinin birinci ayeti de dört yüz seksen dokuz defa okuduğunuz müddetçe, tabii ki bunun haricinde çok çok ayet kelimeler ve esmalar da var. Bunların hepsini şu anda e, burada söylesem dahi siz algılayamayacaksınız değerli dostlarım, çünkü çoktur. İnşallah dediğim gibi ama sihir ve büyüye en güzel cevap veya korunma olarak düşünürseniz Felak, İhlas ve Nas surelerini yatsıyla akşam arasında her gün kırk bir defa okuyacaksınız. Örneğin İhlas suresini kırk bir defa, Felak suresini kırk bir defa, Nas suresini kırk bir defa ve süre olarak da kırk bir gün devam edeceksiniz. Zaten bunu okudukça hayatınızın yoluna girdiğini, onun haricinde kapalı kapıların açıldığını, hayatınıza muhabbet ve sevginin girdiğini, şansınızın ve bahtınızın açıldığına şahit olacaksınız. İnşallah okursunuz, yararını ve faydasını fazlasıyla görmüş olacaksınız. Ve ekstradan eğer ki buna zamanınız yoksa o zaman dört yüz seksen yedi defada Bismillahirrahmanirrahim derseniz yine o şekilde sihirden kurtulmuş oluyorsunuz. Değerli dostlarım, videomu burada sonlandırırken başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.